Gerçekten bu kadar mı sınır olmaz? Şimdi ben size şunu izleteyim. Bak.
Super Bowl
İzleyin.
Sunday is this Sunday, and I've got nothing to be excited about because my football team is not in the Super Bowl. But I'm excited about the food. 20,000 calorie Super Bowl food challenge.
20.000 kalori Super Bowl Challenge diye geçiyor bu şeyin ismi. 20.000 kalori.
All right, let's see what we got. 75 Hooters chicken wings. Yep, the entire box of celery.
75 tane kanat.
Punch entire extra large Costco combination
Salata malata bir şeyler. En büyük pizza extra large diye geçiyor orada. 4600 kalori.
pizza. 3 quarter-pound cheeseburgers with lettuce and tomato I grilled myself. 3 bowls of chili and cheese. And last but not least, an entire pint-sized bag of Doritos.
İzleyin yani, bunları söylememe gerek yok.
This is 20,455 calories. That's a lot of food. All right, timer ready. I'm gonna start off with the chicken wings. In 3, 2, 1, go.
Bir de diyet kola içiyor. <laughs> Var ya öyle burger'a meke giden, sağlığıma dikkat ediyorum, kiloma dikkat ediyorum deyip diyet kola içen, aynı mantık.
If you guys want to show off to your friends how to chicken fast, let me show you real quick.
Nasıl bu kadar zayıf? %100 eminim kustuğuna bu arada. Bunu bütün vücudu şey yapıyor olamaz.
This is a drumstick right here. These ones are easy. You just,
Kusuyordur bu adam yedikten sonra. Eminim yani.
I'm done. This one's a flap. This one's a little harder to do, but this is how you do it. Done.
Tek atıyor lan kanatlara.
I my chicken wing. All right, I've been eating chicken for 8 minutes. We're gonna take a quick break.
Hortumlattırıyor mudur?
Final batch
Belki mideyi temizletiyor da olabilir bu arada. Rastafari 11. Hasan hayırlı olsun. Son bir ay seviliyorsun demiş. Çok teşekkür ederim babacığım. Sağ olasın.
pizza. Oh, baby. Oh, Costco combo pizza. This is a small slice, actually. Look at this slice. Look at that slice.
Ben onun bir dilimi bilemedin iki dilimine doyarım bu arada.
Her yaptığını kusamaz. Vallahi bilmiyorum ne yapıyor. O kadar çok da videosu var ki adamın.
My fingers, my hand, my lips, my whole entire face is gonna be <laughs> orange by the end of this challenge. Just watch. Yeah, a lot of crap.
Bilmiyorum. Yani ben 20.000 kalorilik bir yemeği midesinde eritip 5 ton sıçmayıp ve bunun üzerine kilo almayacak bir insan olabileceğini düşünmüyorum. Yani düşünmüyorum yani.
Chili is hot. Oh, this is thick chili. <laughs> This is thick chili. Crap. Mmm. Ooh, it's got some spice to it, wow. Ooh. All right, chili down.
Çili soslu bir tabak, kase. Tam içinde ne var bilmiyorum da çili sos var ama bir şey daha, birkaç bir şey daha vardır. Yemek sepetinde yemek seçmeye çalışıyordum. Bu videoları gördüm, doydum. Şimdi karnım aç uyuyacağım ama gözüm doydu demiş. Benim linkten girmediğin için seçememişsindir, saygılar.
You know what, guys?
<clears throat>
I'm getting a little tired of this pizza. <laughs>
Abi ben açtım, tamam mı? Şu an aç hissetmiyorum kendimi. Gerçekten aç hissetmiyorum kendimi.
All right, let's do the hamburgers. Let's try out a homemade hamburger.
Evde yapmış bu arada bunları da.
The burger. The tomato is refreshing as hell. I never thought I'd taste tomato so refreshing in my life.
Kaç dakikada bitiriyordu? 50 küsürdü değil mi? 58'miş hatta neredeyse. Abi inanılmaz ya.
Oh, holy moly.
Şuna bak, 13.000 kalori yedi. Ya bir duble İskender diye geçen bir şey vardır ya, bir duble İskender. Kaç kaloridir sizce chat? İskender kaç kalori yazayım bakayım. İskender kaç kalori? Bir orta porsiyon, büyük porsiyondan büyük küçüğü ortası ne bileyim ben, duble İskender ne kadar acaba? Teknik olarak. Tereyağsız mı? Tereyağlı olacak abi. Tereyağsız olur mu ya?
761. Ortalama 1K galiba. 1000 diyelim biz ona. Ortalama 1000. Duble İskender yesen hadi 2000 olsun. Dublede de duble koymazlar hiçbir zaman. Hadi 2000 olsun. Ben bir keresinde duble İskender yiyip ardından künefe yemiştim. Ve bayılacak seviyeye gelmiştim bak. O da 3000 kalori etsin hadi. Maksimum. Bak hadi 3000 etsin yani. Ben 3000'de adım atamayacak hale gelmiştim bak. Hiç unutmuyorum.
30 minutes. Ugh. Did I ever tell you guys I hate
Bu teknik olarak 20 tane İskender yemek anlamına geliyor aşağı yukarı.
that when I eat food?
Tereyağlı.
Oh my god, it just bunches everything up and makes it so uncomfortable.
Oğlum sende mide yokmuş, nasıl bayılı? Siz dalga mı geçiyorsunuz? Benim yediğim duble de dubleydi bu arada. Yani harbiden fazlaydı İskender bir. İkincisi üst üste onları yiyip bir de kocaman künefe yiyince insan bayılıyor yani. Hanginiz öğütücü de bayılmıyor anlamadım, pardon. Öyle şey mi olur oğlum? Oradaki en büyük etmen tatlı zaten, şeker. Künefe bayıyor orada. Bana bir tane daha duble İskender koysa onu da yerim. Ha, oradaki olay zaten künefe, tatlı şey olması. Millet ayı kaynıyormuş. Herkes tek atarım. 5 dakikada yerim. 15 dakikada sıçarım. Anlamadım ki abicim. Şu adamın yediği yemeğin dörtte birini yiyemezsiniz çoğunuz bu arada. Eminim buna.
I love them so much I like to do challenges with chips. Because they fuck with your mouth so bad. Ah. Mm. All right, we're almost 40 minutes in. I'm really starting to feel it. But we only have like 30 wings left over here, a quarter of a pizza left, and a little bowl now, a little bowl of Doritos. Yeah, we just passed 40 minutes. So, it's a lot of food left, but compared to what we had earlier, it's nothing. Oh man, I'm falling asleep. 1 hour. We're going to do this all in under an hour. It should be doable. Let's do it.
İnsan midesinin bir sınırı var ya. Pırasa mı salata mı? Pırasa değil mi bu? Biber mi yoksa? Pırasaya benzetiyorum. Niye öyle?
İçeceksiz imkanı yok, yiyemez zaten. İçecek burada çok önemli bir şey. İçecek burada en önemli şey bu arada. Hele asitli. Hele asitli bir içecek en önemli şey burada.
A little under hour, or not, a little under 10 minutes to go to an hour.
Ceset.
Hı,
Bunun dörtte birini yer misin? Yiyebilir misin?
yiyemem.
Bence de yiyemezsin. Keşke yerim deseydin.
Order pizza.
Ne güzel iddiaya girecektik.
Kola sevmiyorum çünkü.
Tam ne seviyorsun? Asitli bir içecek ondan olsun.
Sevmiyorum. Nasıl diyecek?
Sprite falan sevmiyor musun ya da gazoz?
Evet, hepsi aynı zaten tadı.
Ta ayran verim.
God, I'm cutting this close.
Yenmez ki onunla.
3 minutes and 41 seconds
Şişersin, patlarsın direkt.
Zaten yenmez.
to an hour.
<laughs>
Peki Ceset, sana bir sorum var.
Hı.
Velev ki senle Taner vs atıyorsunuz.
Taner yener.
Tamam, Taner yener. Taner'le Panky vs atıyor mesela. Yemek VS'si.
Taner yener.
Taner mi yener?
Evet.
Bence de Taner yener bu arada. <laughs> Ama düşün, velev ki Taner'le Panky vs atıyor. Yemek VS'si.
Taner.
Kocaman yemek VS'si. Kim daha çok yiyecek diye.
Yani ne yediğine de bağlı. Şimdi lahmacun falan VS'sine girerseniz panki yener ama böyle Amerikan vari
Burger VS'sinde aynen. <laughs>
burger murger olursa ne bileyim kanat olursa Taner yener yani.
Bana da öyle geliyor. Siz Uğur'u biliyorsunuz kamera karşısında gördüğünüz için ama Taner'i bilmiyorsunuz bu arada chat.
Mesela çöp şiş ciğer falan yeme yarışması olsa yener yani Taner'i Panki.
Çiğ köfte yarışması olsa isotlu.
Zaten direkt yener. Taner yemek çiğ köfte.
Berke yardım et Berke.
Hiç mi yemiyor?
Siktir, çark kaçtı.
Yok.
Ceset Bey gömer bence demiş Kan 5 lira atıp.
Ceset Bey gömer bence aa.
Eyvallah Kancım, teşekkür ederim. Yerine başkasını almışlar FB'ye, gördük, teşekkür ederiz. Abi ben kötü oldum ya. Adamın girdiği halleri görünce ben kötü oldum ya. Of, bir kötü oldum yani. Neyse chat.